Herkese merhaba. Bu yılın Şubat ayında düzenlenen Mobil Dünya Kongresi'nde bildiğiniz gibi fazla dikkat çekici akıllı telefon tanıtılmamıştı. Dikkat çekenlerden bir tanesi ise elimde tutmuş olduğum LG G6 olmuştu. LG daha önceki G serisi akıllı telefonlarında deri arka kapak, modüler tasarım gibi farklı arayışlara yönelmişti. G6 ise zaman ruhuna biraz daha uygun bir akıllı telefon olarak nitelendirilebilir. Günümüzde cam ve metal birleşimi akıllı telefonları fazlasıyla görüyoruz. LG G6 ise bu sıkıcılığı biraz bozmak için geniş bir ekran alanına ve aynı zamanda köşeleri kavisli bir ekrana yer vererek bu sıkıcılığı aşmayı düşünmüş. Görmüş olduğunuz gibi LG G6'nın ekranı ön yüzün neredeyse tamamını, büyük bir bölümünü kaplıyor. %80'e yakın bir ekran yüzey oranı var ve aynı zamanda ekranın köşeleri de görmüş olduğunuz gibi telefonun gövdesine uygun olacak şekilde kavisli şekilde tasarlanmış. Böylelikle LG G6 sıradanlığı, sıkıcılığı aşmaya çalışan bir akıllı telefon. Telefonun önü Gorilla Glass 3, arkası ise Gorilla Glass 5 ekran camıyla kaplı. LG'nin neden böyle bir seçim yaptığını tam olarak bilmiyoruz ancak şirket telefonun arkasının darbelere karşı biraz daha hassas olacağını düşünmüş olmalı. Arkada yine görmüş olduğunuz gibi çift arka kamera var. İkisi de 13 megapiksellik bu arka kameralardan bir tanesi normal açı, diğeri ise geniş açılı fotoğraflar çekmeye olanak sağlıyor. Ortada ise görmüş olduğunuz gibi çift renkli flash var. Hemen altında parmak izi okuyucusu ve güç butonunu bir arada görüyoruz. Bu parmak izi okuyucusu rahatlıkla erişiliyor. Görmüş olduğunuz gibi işaret parmağını yerleştirdiğimde doğrudan parmak izi okuyucusunun güç butonunun bulunduğu noktaya dokunuyor ve böylelikle de parmak izi okuyucusunu rahatlıkla kullanmak mümkün oluyor ki parmak izi okuyucusu da oldukça hızlı şekilde çalışıyor. Bu tasarım nedeniyle artık LG G6'da çıkarılabilir pil yok. Halbuki daha önceki LG Amiral gemisi telefonlarında çıkarılabilir pil önemli özelliklerinden bir tanesiydi. LG'nin bu teknik özellikten vazgeçtiğini görüyoruz. Bunun yerine şirket 3300 mAh kapasiteli pili hızlı şarj özelliğiyle biraz daha kısa sürede şarj etme ve kullanıcıları yarı yolda bırakmama yolunda gidiyor. LG G6 ile birlikte değişen tasarım yaklaşımının telefona kazandırdığı özelliklerden bir tanesi de suya ve toza dayanıklılık oluyor. Bu telefon IP68 sertifikasına sahip, yani suya ve toza karşı dayanıklı bir telefon. Böylelikle LG G6'yı yazın havuz veya deniz kenarında rahatlıkla kullanabilirsiniz ya da sonbaharda veya kışları sağanak yağış altında veya yaz yağmuru altında LG G6'yı ıslanma derdi olmadan rahatlıkla kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz LG G6'yı musluğun altına tutup yıkayabilirsiniz. Bunu da yapmanız imkan dahilinde. Telefonun kalınlığı 8 mm'nin biraz altında. Aynı zamanda arka yüzde de kenarlara doğru hafif bir eğim söz konusu. Bu da telefonu tutmayı biraz daha kolaylaştırıyor. LG G6'nın ekranı 18'e 9 gibi normalde alıştığımızdan farklı bir görüntü oranına sahip. 18'e 9 görüntü oranı sayesinde 5.7 inç gibi büyük olarak nitelendirebileceğimiz bir ekranı bile telefonun genişliğini arttırmadan boyunu biraz daha uzatarak tek elle kullanabilecek duruma sokmak mümkün oluyor ki görmüş olduğunuz gibi LG G6 elime rahatlıkla oturuyor ve baş parmağımla ekranın büyük bir bölümüne rahatlıkla erişmem mümkün hale geliyor. Telefonun altında görmüş olduğunuz gibi USB-C portu var. Buradan şarj ve veri bağlantısı işlemi gerçekleşiyor. Yan tarafta görmüş olduğunuz gibi küçük bir hoparlör var ki bu hoparlörün çıkışı ortalama bir akıllı telefona göre biraz daha yüksek. Ses çıkışı da doyurucu. Ancak oyun oynarken veya bir şeyler izlerken bu hoparlör çıkışını kapatmanız ve ses çıkışını biraz azaltmanız mümkün olabilir. LG G6'nın Türkiye'de satılan versiyonlarında 32 GB dahili hafıza var. Görmüş olduğunuz nano sim kart ve microSD kart tepsisi sayesinde depolama alanını biraz daha arttırmak ve dosyalara, fotoğraflara biraz daha yer açmak mümkün oluyor. LG G6'da Qualcomm'un Snapdragon 821 işlemcisi yer alıyor. Adreno 530 GPU buna eşlik ediyor. Aynı zamanda söylemiş olduğumuz gibi 32 GB dahili hafıza var Türkiye'de satılan versiyonlarda ve 4 GB RAM bu telefonda mevcut. Sahip olduğu bu donanım paketi LG G6'nın birçok işi rahatlıkla yapmasına olanak sağlıyor. Telefon benchmark testlerinde de üst sıralarda sonuçlar veriyor ki gerçek hayat performansı da bunun doğrultusunda. Videolar akıcı şekilde oynatılıyor. Aynı zamanda oyun performansı da bir hayli. Bazı oyunlarda hafif takılmalar gördük. Örneğin SimCity Build It sevdiğiniz oyunda bazı karelerde hafif de olsa takılma gözlemlenebiliyor. Ancak genel olarak LG G6'nın oyun performansının iyi olduğunu görüyoruz. Bunun dışında telefonun 3300 mAh kapasiteli pili de 2 güne varan bir kullanım imkanı sunuyor ki bu açıdan da bir hayli başarılı. Hızlı şarj desteği sayesinde de kısa zamanda telefonu birkaç saat rahatlıkla çalıştıracak pile ulaşmak da LG G6'da mümkün oluyor. LG G6'da Android 7 Nougat var ve bunun üzerinde de LG'nin UX6 kullanıcı arayüzü mevcut. UX6 kullanıcı arayüzüyle birlikte geçmiş nesil LG telefonlarında gördüğümüz kullanıcı arayüzü biraz daha sadeleştiriliyor, biraz daha kullanışlı hale getiriliyor. Genelde yine yuvarlatılmış köşelere sahip kare ikonlar, bunun dışında pastel renkler, daha önceki LG kullanıcı arayüzünde görmüş olduğumuz unsurları bunda da görüyoruz. Ancak Google'ın Material Design olarak adlandırılan tasarım yaklaşımının dokunuşlarını telefonun bazı noktalarında görmek mümkün oluyor. LG G6'nın 5.7 inç ekranın sahip olduğu 18'e 9'luk görüntü oranı birçok telefon için sıra dışı nitelikte. Çoğunlukla 16'ya 9'luk görüntü oranına sahip telefonlar görüyoruz ve uygulamalarda dolayısıyla bu görüntü oranına uygun şekilde optimize ediliyor. Dolayısıyla bu uygulamaların LG G6'da görüntülenmesinde bir takım uyumsuzluklar olabilir. Ancak LG G6'da uyumluluk modu adı verilen bir görüntüleme moduna yer veriyor. Böylelikle uygulamalar ekrana tam oturacak şekilde biraz büyütülebiliyor. Oyunlarda genel olarak bu büyütme pek fazla sıkıntıya yol açmıyor. Aynı şekilde uygulamalarda da bu uyumluluk modu iyi şekilde çalışıyor. YouTube videolarına baktığımızda YouTube videoları ekrana tam olarak oturmuyor. Videonun solunda ve sağında siyah şeritler görüyoruz. Ancak Netflix'e baktığımızda LG G6'nın ekranına uygun şekilde görüntüleme yaptığını görüyoruz. LG G6'nın sahip olduğu 18'e 9 yani 2'ye 1'lik görüntü oranı ekranı iki eşit kareye bölmeye olanak sağlıyor ki LG de bunun avantajını çeşitli uygulamalarda kullanıyor. Örneğin LG'nin telefonda yüklü olarak sunduğu takvim, galeri gibi uygulamalarda ekranın üst tarafında kalan karede görsel yoğunluğa yer verildiğini, alt kısımda ise daha çok bilgi amaçlı gösterimlerin yapıldığını görüyoruz. Kamera tarafında LG'nin G5'te olduğu gibi G6'da da çift lensli yaklaşımı sürdürdüğünü görüyoruz. Arkada 13 megapiksellik iki tane lens var. Bu lenslerden bir tanesi normal görüş açısına, diğeri ise 125 derecelik geniş bir görüş açısına sahip. Genellikle normal lensi normal modda çekim yapmayı tercih ettik ancak Grup çekimlerinde veya geniş bir manzarayı çekmek istiyorsanız geniş açılı lens de işi oldukça iyi şekilde görüyor. Ancak geniş açılı lensin optik görüntü sabitleme özelliğine sahip olmaması ve daha düşük bir diyafram açıklığına sahip olması nedeniyle geceleri geniş açıyla manzara çekimleri yapmak pek elverişli görünmüyor. LG G6'nın kamerası genel olarak bir amiral gemisi akıllı telefondan beklediğiniz görüntü kalitesini sizlere sunuyor. Yeteri kadar iyi aydınlatılmış bir odada veya dışarıda güneş ışığı altında gayet doyurucu renklerle ve detaylara sahip olan fotoğrafları LG G6 ile çekmeniz mümkün olacaktır. G6'nın 18'e 9'luk görüntü oranına sahip ekranının avantajını kare kamera adı verilen bir uygulamada da kullandığını görüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kare kamera uygulamasında ekran iki eşit parçaya bölünüyor. Üst tarafı bir vizör gibi kullanabilir. Alt tarafı da çekmiş olduğunuz fotoğrafın ön izlemesini yapacağınız bir bölüm olarak kullanabilirsiniz. Bunun dışında kare kamera içerisinde çeşitli modlar da var. Uygun çekim, şipşak çekim, kılavuzlu çekim gibi modları da bu kare kamera uygulamasında görüyoruz. Böylelikle ortaya farklı işler çıkarabilir. Instagram'da paylaşacağınız kolajları bu mod yardımıyla rahatlıkla oluşturabilirsiniz. LG G6 ile birlikte LG'nin ilk kez gerçek anlamda amiral gemisi olarak nitelendirebileceğimiz bir amiral gemisi telefon tasarladığını görüyoruz. Cam ve metal bu zamanlarda rağbet gören ve oldukça beğenilen bir tasarım türü. LG'nin de farklı arayışlar yerine bu yola sapması isabetli bir seçim olmuş. LG G6 ile ilgili çok daha fazlasını teknoblog.com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.